Antik yerleşim Euromos hakkındaki en yakın bilgiler milattan önce beşinci yüzyılda kayıtlara geçen Atika Delos Deniz Birliği'nin üyesi olduğu ile başladığı görülmektedir. Büyük İskender fethi sonrası antik yerleşim Euromos antik kenti sırasıyla Makedonya, Mısır ve Suriye kralları ile el değiştirdiği sanılmaktadır. Milattan önce iki yüz bir yüz doksan altı yılları arasında Makedonya Kralı beşinci Filipos'un hakimiyeti altına giren antik kent, tapınak, agora, tiyatro, hamam ve kent surları dahil yeniden onarımlar yapılarak antik kent adı değiştirilmiştir ve Philippoi olmuştur. Milattan önce yüz seksen sekizde Rodos'tan Karya'ya gelen kuvvetler karşısında özgürlüğüne kavuşmasa da Milasya ile ittifak yapmak zorunda kalmış, yapılan anlaşma gereği Apamea Antlaşması'yla Karya'nın geri kalanı gibi Euromos Rodoslulara bırakılmıştır. Kent bir süre sonra bu anlaşmadan rahatsızlık duyan komşusu Herakleia'nın saldırısına uğramış, yıllar içinde gelişen ve bağımsız bir kent tekrar inşası onarım görmüş, günümüze kadar kısmen yapıların ayakta durduğu gözükmektedir.